Ülke genelinde hayvancılıkta büyük sorunlar vardı. Şap hepsini bastırdı. Şu anda hayvan pazarları kapalı, ne zaman açılacağı belli değil. Şapla ne kadar hayvanın telef olduğu da açıklanmıyor. Ama hangi köye gitsek, hangi bölgeye erişsek mutlaka şaptan kayıpların olduğunu görüyoruz. Özellikle büyükbaş hayvanlarda ciddi bir telef var. Bunun yaratacağı ekonomik kaybı destekleme konusunda bugüne kadar bir açıklama yapılmadı. Et kaybı var, süt kaybı var, hayvan kaybı var. Vatandaşın, bu işi yapanların büyük dertlenmesi, elimizdeki hayvanı değerlendiremiyoruz ve önemli ölçüde kaybımıza rağmen Tarım Orman Bakanlığı'nın ne kadar kaybolduğundan vazgeçtik. Bizim zararımızı, ziyanımızı kim ortadan kaldıracak? Bu konuda bile açıklama yok diyor. Sizin hayvanlarınızda şapı yendiniz herhalde.
Biz yendik başkanım.
Aşılamayla ama kaybınız oldu.
Başkanım. Evet, kaybımız oldu.
Şimdi şu anda bu konuyu atlattınız.
Şu anda şükür atlattık.
Peki kaç hayvanı bu süreçte sattınız?
Başkanım hayvan satamadık. Sadece besli hayvanlarımız vardı. Büyük yetişkin olduğu için onları kesmek zorunda kaldık. Eriyor hayvan büyük.
Onlar da veteriner kontrolünde temiz hayvanlardı.
Veteriner kontrolünde kestik aynı. Tam başladığı zaman kestik yani ilerlemesin diye. Ondan sonra kalanlarımızı zaten alamıyor, satamıyoruz. Kimse hayvanı alamıyor, satamıyor. Yani pazarlar kapalı. Bu yüzden muzdaribiz. Bekliyoruz yani şeyin kalkmasını.
Şu anda hayvancılığın en önemli sorunları yemdi.
Evet.
Çünkü %70 yem gideriniz var. Ahır giderleri arttı, veteriner gideri arttı, aşı gideri arttı.
Aynen.
Evet. Son dönemlerde hayvan varlığında azalma oluştu mu?
Oluştu başkanım. Çok hayvan kesildi. Ham hayvan kesildi olmadı.
Yani kaç hayvan gitmiştir bölgede?
Vallahi başkanım hayvan %30 olarak hayvan alınmıştır yani ortalıkta şu anda. Yani bunun azalacağı da daha şey yani daha hastalık elinde yeni yeni başladı.
Siz alıp sat da yapıyorsunuz aynı zamanda.
Biz alsat yapıyoruz şu ara ara verdik. Çalışmıyoruz yani şu anda.
Satamıyorsunuz hayvan.
Alamıyoruz, satamıyoruz şu anda.
Biz bugün başka çiftlik sahipleriyle görüştük. Oralarda bazılarında şapta var. Onlar diyorlar ki işte bu bizim için büyük bir yıkım. Bize destek sağlansın. Şu ana kadar sizler uğradığınız zararla ilgili ya da bundan sonra olası durumlarla ilgili bir destek geliyor mu?
Yok başkanım. Gelmiyor. Bir şey gelmiyor.
Kaç yıldır yapıyorsunuz?
Dedemin mesleği başkanım.
Dededen toruna devam ediyorsun.
Evet. Dededen sonra devam ediyor.
Bu yıla kadar böyle bir olay yaşadın.
Hiç yaşamadım. Ben ilk defa görüyorum böyle bir şey.
Peki yem ne kadar?
Yem başkanım şu anda 700 lira torbası, bir torba yem.
Süt yemi.
Evet.
Yonca
Yonca da 12-13 civarında. Ben yonca almam o kadar.
tonu 13 bin lira.
Evet.
Peki saman
Saman da en son 2,5'a almıştım ben. Buğday balyası.
2,5 aldınız. Hasat döneminde olduğu halde bu da yükseliyor.
Evet. Evet. Evet.
Hayvancılık geçmişe göre sürdürülebilirliği sorunlu diyorsunuz.
Vallahi başkanım biz ileriyi göremiyoruz. Yani bu hayvancılık bitecek mi düşünüyoruz. Başka yapacağımız bir iş de yok. Yani şu ara kafamızda çok değişik sorular var. Bilmiyorum, Allah sonumuzu hayırlısı.
Süt para etmiyor aynen. Milletin sütü düştü. Şimdi adam 2 ton sütü var, 200 kilo düştü şaptan dolayı. Üreticilerin de durumu zor.
Fiyat ne durumda?
Vallahi fiyatını abi ben tam bilmiyorum sütün ama.
Başkanım siz de bölgeyi geziyorsunuz.
Evet.
Şimdi hayvancılık yapan dertli, çiftçilik yapan da dertli. Hayvancıların en büyük sorunu hem hastalık hem yem fiyatları.
Evet.
Siz bu konuda
Ya şöyle, şimdi Ereğli bir kere özel bir yer. Ereğli süt üretiminde çok ön planda, yüksek rakamlarda süt üreten bir yer. Yine et anlamında da et çiftlikleri, yani bu şekilde inek çiftlikleri var. En büyük problem yem, saman ve bu katkı maddeleri, yemek katkı maddeleri. Kendi yemek katkı maddelerini üreten çiftçi bile, yani tarlasında üretiyor yoncasını, samanını, sadece dışarıdan aldığı yemle bile artık ne süt fiyatını ne de bu et fiyatını kurtarmayacak derece bir zararlar söz konusu. Üretici üretimden vazgeçmek üzere.
bölgede hayvancılık bayağı yaygın.
Evet. Yaygın, yaygın.
Süt yönünde, peynir üretimi var.
Evet, süt üretimi yaygın. Evet, mandıralarımız var. Ereğli gerçekten süt konusunda çok ileride bir şehir. Bu konuda gerçekten Tarım Bakanlığı'nın bu çiftçiye, bu üreticiye bir desteği olması gerektiğini söyleyebiliriz.
Teşekkür ediyoruz.